VG Grup uzun yılların deneyimiyle inşaat sektöründe başarıyla faaliyet gösteriyor. Grup şirketi yapsat ve kentsel dönüşüm alanlarında güvenilir projeler inşa ediyor. Bizler de Grup Şirketi Yönetim Kurulu Başkanı Volkan Toksun'u ziyaret ederek inşaat sektöründeki çalışmaları hakkında bilgiler alıyoruz.
Ben VG Grup İnşaat'ı 2000'li yıllarda kurdum. Öncelikle taşeronlukla başladık. Büyük firmaların taşeronluğunu yaparak inşaat sektörüne atıldık. Özellikle aslen ben Ağrılıyım ama Türkiye'nin her yerinde inşaat sektörüyle uğraştım. Pendik, Maltepe, Tuzla ve Kartal bölgesinde şantiyelerimiz var. İnşaatlarımızı tamamladık. Özellikle kentsel dönüşümle uğraşıyoruz. Yapsat dediğimiz sektörle meşgul olmak. Özellikle biz kentsel dönüşümü yaparken öncelikle dönüştürmek değil, insanları doğru manada deprem yönetmeliğine uygun binalarda, sağlıklı binalarda oturtmayı hedefledik. %100 memnuniyetle şu anda firmamız devam etmekte. Kat maliklerimize bir müşteri gözüyle bakmıyoruz. O insanları bir ailemiz gibi görüp onları anahtarlarını sağlıklı bir şekilde teslim etmeye uğraşıyoruz. Genel itibariyle konut üzerine çalışıyoruz. Çünkü bu manada kendimizi geliştirdik. Bu manada yolumuza devam ediyoruz. Çünkü çok fazla sektörle uğraşmak kendi işimizle alakalı ilgilenemeyeceğimiz, kontrolümüzün dışına çıkacağından endişe ettiğimiz için sadece konut üzerine çalışıyoruz. Kendimizi bu manada geliştirdik. Özellikle İstanbul'da, Tuzla, dediğim gibi Tuzla bölgesi özellikle Pendik ve Maltepe'de tanınan, kendi verdiği sözlerini yerine getiren bir firma olarak görünmemiz bize onur veriyor.
Devlet destekli kentsel dönüşüm projelerinin önemine değinen Volkan Toksun önemli tavsiyelerde bulunuyor.
Kentsel dönüşümde tabii ki varız. Özellikle İstanbul'un deprem riskini hepimiz biliyoruz. Belirli bölgelerde, özellikle İstanbul'un en riskli bölgelerinde şantiyelerimiz var. Fay hattının geçtiği Tuzla, Kartal, Maltepe ve Pendik bölgelerinde bu binalarımızı dediğim gibi deprem yönetmeliklerine göre inşa ediyoruz. 2018 yılından sonra zaten bu olaya çok ciddi manada devletimiz zaten yaklaşıyor. Özellikle Çevre Bakanlığı'nın ve hükümetimizin aldığı deprem yönetmeliği ilgili önlemleri uygulayacak, yani uygulamaya geçirecek binalar inşa etmeye çalışıyoruz. Bu da bize dediğim gibi gurur veriyor.
Çok katlı binalar yapmamaya çalışıyoruz. Kentsel dönüşümün dışında çevreye ve doğaya saygılı binalar yapmaya çalışıyoruz. Özellikle yaptığımız binalarda, inşa ettiğimiz binalarda çok katlı taşmak yükseklikleri çok olmasına rağmen bundan kaçınıyoruz. Çünkü neden? Ülkemizin fay hattından geçen her bölgesinde, özellikle bunu Malatya'da gördük, Kahramanmaraş'ta gördük, çok katlı binaların dibinden kırıldığını gördük. Yani kısacası fay hattının üzerindeki binalarda çok katlı binalar yapmaya karşıyız firmamız olarak. Yaptığımız en büyük katlı binalar 7-8 katlı binalar oluyor. Bu da bizim için bir önlem niteliğinde oluyor. Projelerimizi genellikle yatay zeminde yapmak bizim için daha mantıklı. <clears throat> Şimdi şöyle, Sayın Cumhurbaşkanımızın aslında bu olayı vurgulaması bizim için çok önemli. Çünkü inanın mantık bir tanedir. Ülkemizin her bölgesinde mutlaka mutlaka bir deprem riski var. Burada yatay mimarinin olmasının sebebi, istememizin sebebi şudur ki, dediğim gibi insanlarımız şunu görüyor. Geçmiş yönetimlerden ve yerel yönetimlerden kaynaklı kentsel dönüşümü öz eleştiri yaparak söylüyorum, bunu bir rantsal dönüşüme çevirdiler. Çünkü insanlar bize çok fazla daire verin de nasıl yaparsanız yapın binamızı zihniyetiyle hareket etmeye başladılar belirli bir dönem. Bu da çok üzücü bir durum. Çünkü biz ne kadar çok fazla katlı binalar yaparsak, bu ne kadar çok insanlara daire verip insanları kar marjını arttırmaya, kat maliklerine ya da müteahhit firmalarımızın kar marjını arttırmaya çalışırsak o kadar büyük ölüm risklerinde karşı karşıya kalmış oluyoruz. Bunun acı verici örnekleri Malatya'da, Kahramanmaraş'ta çok acı verici bir tecrübe yaşadık. Ondan dolayı insanlarımızı ne yazık ki bu konuyla ilgili öz eleştiri dediğim gibi yapmak istersek insanlarımız bu konuda biraz bilinçsiz. Sadece ve sadece ben kaç tane fazla daire alırım, arsamdan ne kadar çok fazla daire çıkar zihniyetiyle yaklaşıyor. Toplantılarımızda genellikle kat maliklerimize bunu anlatmaya çalışıyoruz. Bakın, bu çok daire almanız sizin için çok önemli değildir. Sağlıklı, yönetmeliklere uygun daireler almanız daha mantıklı diyoruz ama ne yazık ki bu çarka ayak uydurmak zorunda kalıyoruz. Bunun çözümünün bence artık belediyelerin, özellikle Sayın Cumhurbaşkanı'nın aldığı bu son karar ya da söylediği, konuşmasında söylediği işte artık bunu belediyelerden almalıyız konusunda kesinlikle katılıyorum. Çünkü sebebi şudur: siyasetin olduğu, politikanın olduğu her yerde bir rant vardır. Ve bir engel vardır. Çünkü işlerimiz çok sağlıklı yürümüyor. Her belediyeyle çalışıyoruz şu anda. Bu sadece partiler üstü bir olay olduğu için konuşuyorum. Bugün A partisi veya B partisinden bahsetmiyorum.
Ülkenin bekası aslında.
Kesinlikle bu bir aslında bu bir beka meselesi. Bu konuda çok katılıyorum size. Çünkü neden? Bunu belediyelerden alıp, yerel yönetimlerden alıp Çevre Bakanlığı ya da şu anda valiliklerin özel il idarelerine bunu bağlamanın daha sağlıklı, daha hızlı ve ileride yaşanabilecek büyük problemlerimizin, özellikle bu felaketlerimizin önüne geçeceğini düşünüyorum.
Denetimlerin son derece düzenli yapıldığına değinen Volkan Toksun, zemin etütlerine yönelik çalışmaları anlatıyor.
Yapı denetim firmaları bu konuda biz tanımıyoruz. Mesela düğmeye basıyorlar. Hangi firma? Bize mesela çoğu yapı denetimimiz karşıdan geliyor. Buradan karşıdaki firma buraya gidiyor falan. Bu konuda devletimiz çok güzel bir önlem aldı. O konuda kesinlikle müsterih olabilir halkımız. Beton numunelerine gelince bütün beton numuneleri zamanında her beton atıldığında alınıyor. Kesinlikle bir taviz verilmiyor. Buna kesinlikle tutmadığı takdirde de karotlar alınarak tekrar laboratuvar testlerinden geçiliyor ve olmadığı takdirde inşaat durduruluyor ve o test düzelene kadar gerekirse o katlarda yıkım yapılarak yeniden işlemler yapılıyor. Bu konuda halkımız 2018'den sonra yapılan bütün binalarda müsterih olabilir. Şimdi genel itibariyle baktığınız zaman projelerimizi, işte o da çok iyi oldu 2018'den sonra. Projelerimiz zemine göre yapılıyor. Alınan zemin etüdüne göre temel şekilleri belirleniyor. Örneğin Tuzla'da kullandığımız radye temel sistemini Pendik'te çok daha farklı bir sistemde kullanılabiliyor. Çünkü zemin etütleri bu konuda dediğim gibi 2018'den sonra artık üniversitelerden İKSA dediğimiz raporlar üniversitelerden alınıyor. Bu alınan raporlar neticesinde eskiden bunlar alınmadan statik projesi çizilir. Temel oraya göre değil de standarda göre yapılır. Şimdi öyle değil. İKSA raporları gelmeden, zemin etütleri gelmeden, oranın zeminine uygun temel şekilleri belirlenmeden proje onaylanmıyor. Bu güzel bir gelişme. Aldığımız zemine göre, yani zemin raporuna göre şu anda mesela Pendik'te bir zemin etüdümüz alınıyor, şu anda alınıyor orada. Arkadaşlar çalışıyor. O aldığımız zemin etütleri üniversiteye onaya gidiyor. Üniversite onayladıktan sonra belediyedeki bilirkişiye gidiyor. Belediye onayladıktan sonra statik projesi çizilmeye başlıyor. Bu güzel bir gelişme. Şimdi benim hedefim şudur ki öncelikle bir kere insanların anahtarlarını sağlıklı bir şekilde teslim ettikten sonra biz çok büyük bir beklentimiz yok. Büyümek insanın kendi kaderinde olan bir şey. Biz büyüyebiliriz, çok genişleyebiliriz. Ancak yaptığımız şey şu, her insanın gözüne baktığımızda şu anda mesela 1700'ün üzerinde insana ev teslim ettik. Ama bugün düğünümüz olsa, bayramımız olsa, seyranımız olsa o insanlarla hep bir araya gelip sarılabiliyoruz. Ben de gidiyorum, onlar da geliyor. Sonucumuz şu, samimiyetle bu işi devam ettirmek. Yani yoksa gideceğimiz yeri tabii ki biz bilmiyoruz. Buradan çıkınca ne olacağını bilmiyoruz. İnsanların şunu söylemesini istiyoruz. Evet, bu insanlar sözünü yerine getirdi. Evimizi kentsel dönüşüme ve deprem yönetmeliğiyle bize teslim etti demesi bizim için yeterli. Hedefimiz zaten bu zamana kadar şükürler olsun ulaştık. Bundan sonraki sadece mahcup olmamak.